Bakınız ayaklarım burada. Hiçbir şekilde pedalla temas mümkün değildir. Arabamız bu şekilde. Arabamıza marş yapacağız. Araba iki bin devirin üstünde çalışıyor. Hiçbir şekilde gaz ile temasım yoktur. Şimdi rolanti motorunu değiştirelim. Bakalım ne olacak. Selamun aleyküm Opel Astra Türkiye Mahallesi, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Allah'ın izniyle yolculuğa çıkmadan önce çekmem gereken bir videoyu çekip sonrasında yolculuğumuza başlayacağız. İş yoğunluğu çok fazla olduğundan ancak arabayı çalıştırmadan önce video çekebiliyorum. Başka şekilde video çekme imkanım yok. Bunu da göz önünde bulundurmanızı lütfen rica ediyorum. Kıymetli izleyenlerimiz, geçen zamanlarda bir paylaşım yapmıştım Rolanti motoru ile ilgili. Onun ilk öncesine gelecek olursak daha iyi anlarız. Neticeyi o şekilde netleştirebilir. Sonrasında kendiniz karşılaştırma açısından çok daha rahat edebilirsiniz. O günün sabahında ben arabayı çalıştırmaya başladım. Marş yaptım. Normalde bin beş yüz bin altı yüz devirler gibi çalışır. Sonrasında hafiften gaza bastıktan sonra bin devirlere doğru inerdi. Arabayla yolculuk yaptığımızda dokuz yüz devirlerde sabitliğini korurdu. Fakat ben ne kadar gaz verirsem vereyim, ne kadar yolculuk yaparsak yapalım, arabayı çalıştırdıktan sonra bin beş yüz deviri gördü, daha da inmedi. İlk marşı yapıyorum, bin beş yüz deviri görüyor, daha da aşağıya inmiyor. Ben o zaman bir problem olduğunu anladım. Neden diyecek olursanız vites geçişlerinde, vites atışlarında debriyajda fazla ayağımızı tutup da hafif gaz vermeye başladığımız anda rolanti düşüyor. Bu da aslında rolanti motoru ile ilgili bir problem olduğunu bizlere gösteriyor. Devamında o şekilde arabayı kullandık, yolculuğumuzu yaptık. Sonrasında tekrardan arabayı çalıştırmak istedim. Arabayı çalıştırdığımda bu sefer bin beş yüz değil de iki bin beş yüz devirlerde araba çalışıyordu. Bu durumdan dolayı ne yapalım ne yapalım derken tekrar yolculuk yapmaya başladığımızda vites geçişlerinde az gaz verip debriyajda fazla uzun tuttuğumuzda devir saatinin indiğini görüyorduk. Bu da rolanti motorunun tekrardan ciddi anlamda bozulduğunu teyit etmiş oldu. Neden diyecek olursanız hemen sorumuzu cevaplayalım. Rolanti motoru bozulduğu zaman devir sabit kalmaz. Devir daima dalgalı olur. Yüksek devirde de olsa dalgalı bir şekilde devir verir. Ve aynı zamanda vites geçişlerinde Debriyajda fazla ayağını tutup da az gaz verdiğinizde rolantideki düşüşü görürsünüz. Fakat potansiyometre bozuk olduğunda sabit bir şekilde yukarı devir verecektir. Potansiyometre bozuk olduğu zaman özellikle vites geçişlerinde devir düşüklüğünü çok az görürsünüz. Rolanti motoru bozuk olduğunda devir düşüklüğü çok fazla olur. Bunun da sebebi rolantinin kendini ayarlaması veya ayarlamamasıdır. Rolanti motorunun bozuk olduğunu bu şekilde anlayabilirsiniz. Allah nasip ederse bir sonraki videoda sadece rolanti motoru nedir, potansiyometre nedir sorusunu cevaplayacağım. Sadece bu ikisini anlatacağım bir video olacak. Fakat bu videoda bozulduğunu nasıl anlayabilir sorusunu cevaplayacağız. Devamında ise değiştirmeden önce ve değiştirdikten sonraki sahneyi göstereceğim sizlere. Ve şunu da söylemek istiyorum ki ben bu işlemi yaparken hastanedeydim. Sabah hastane yoluna çıktık. Hastanede doktoru beklediğimiz zaman ben sanayiye gittim. Parçayı aldım. Dışarıda kar yağıyor lapa lapa. Ben de kaputu aldırdım. Hastane bahçesinden rolanti motorunu değiştirdim yani. <laughs> Öyle bir macera. Ne yazık ki orada da çok fazla üşütmüşüm. Hala çok başım ağrıyor. Dualarınızı bekliyorum. Rabbim tüm hastalara acil şifalar versin inşallah. Meseleyi dağıtmadan konuyu toparlayacak olursak ilerleyen dakikalarda değiştirilmeden önce ve değiştirildikten sonraki sahneleri var. Bizatihi civataları söktüğümüz sahneler ne yazık ki yok. Şarjım yüzde kırklardaydı, yüzde otuzlardaydı. O durumdan kusura bakmayın. Fakat sökülmeden önceki, söküldükten sonraki hallerine gerek fotoğraf gerekse parçaların videolu şeklinde kesitleri mevcuttur. Bunları ilerleyen dakikalarda göstereceğim. Çok önemli bir cümleyi daha söyleyeceğim. Sonra videoya geçeceğiz. Opel Astra G kasalarda neden rolanti sabit kalmıyor? Opel Astra G kasalarda rolanti kalmamasının çok sebebi var. Bir tane değil. O yüzden dolayı bu konuyla ilgili çok farklı ve çok güzel bir video hazırlayacağım. Lütfen takipte kalmaya devam ediniz. Bu konuya bir parantez açacak olursak, arabasının gaz kelebeği telli olanlar için özellikle söylüyorum. Tel ayarını dokuz yüz devire ayarlarsanız yüzde doksan yüzde doksan beş sabit rolantiyi görürsünüz. İlerleyen günlerde bu konuyla ilgili çok güzel videomuz gelecektir. Bunu da buradan özellikle söylemek istedim. Parantezimizi kapatıp videomuza geçebiliriz. Değerli izleyenlerimiz, Opel Astra G kasa arabanın rolanti motorunu sökebilmek için gaz kelebeğini sökmemiz lazım. Ben bunu düşündüğüm için benim arabadaki gaz kelebeğinin contası da eskimişti, kopmuştu, yarısı vardı yarısı yoktu. Bunu da fırsat bilip hem gaz kelebeğinin contasını hem de gaz kelebeğinin üzerine bulunan potansiyometreyi çıkardım, yeniledim. Gaz kelebeğimizin üzerinde dört tane cıvata bulunmaktadır. Bunları çaprazlama bir şekilde söküyoruz. Yani karşılıklı değil de çaprazlama bir şekilde söküyoruz. Sizlere şimdi bir fotoğraf göstereceğim.
Bu şekilde sökebilirsiniz. Karşılıklı değil de çaprazlama şeklinde. Takarken de aynı işlemi yapacağız. Farklılık yoktur. Gaz kelebeğinin o dört tane civatasını söktükten sonra diğer bağlantı bölümlerini kesinlikle sökmeyeceğiz. Kesinlikle çıkartmayacağız. O çok farklı bir işlem. Biz sadece dört tane civatasını sökeceğiz ve gaz kelebeğinin arkasında bulunan soketleri, fişleri çıkaracağız. Başka hiçbir işleme gerek yoktur. O fişleri çıkardıktan sonra gaz kelebeğini kendimize doğru çektiğimizde çok rahat bir şekilde gelebilir. Kendimize doğru çekiyoruz. Potansiyometrenin iki tane civatası var. Onları söküyoruz. Potansiyometrenin iki tane civatasını söktükten sonra kendimize doğru hafiften salladığımızda potansiyometre de artık elimizde olacaktır. Sonrasında yeni potansiyometreyi takmaya doğru geçebiliriz. Potansiyometre yerine taktıktan sonra iki tane civatası var. Bunları uygun bir şekilde oturtacağız. Fakat burada önemli olan contasının güzel bir şekilde oturmasını sağlamaktır. Eğer conta oturmazsa, conta tarafından hava kaçırırsa gene rolantide çok fazla anlamsızlık söz konusu olabilir. Buna dikkat etmenizi rica ediyorum. Potansiyometrenin iki tane civatasını sıktıktan sonra benim elimde bulunan gaz kelebeğinin contası vardı. Onu da yenisiyle değiştiriyorum. Artık işlemimiz tamamdır. Buradan sonra yapacağınız işlemler çok basit. Gaz kelebeğini yerine oturtuyoruz. Çaprazlama bir şekilde civataları sıkıyoruz. Civatalara sökebilmemiz veya takabilmemiz için sekizlik lokmaya ihtiyacımız vardı. İsterseniz cırcırlı lokma takımı kullanabilirsiniz. İsterseniz tornavida lokma kullanabilirsiniz. Bu tamamen size ait. Burada önemli olan bir husus, çok fazla sıkmayacağız. Ya civata kopar ya da emme manifoldu çatlayabilir. Allah korusun. Bu da istemediğimiz bir sonuçtur. Elimizle boşluğunu alacak kadar sıkıyoruz, yeterlidir. Gaz kelebeğinin civatalarını sıktıktan sonra gaz kelebeğinin arkasındaki bulunan hem potansiyometrenin hem de rolanti motorunun soketlerini takıyoruz. Bu soketleri taktıktan sonra hava kanalını takıyoruz. Hava kanalının üzerindeki bulunan M A F sensörünün fişini takıyoruz. Bu kadar. Başka hiçbir işlem yok. Bu işlemler bittikten sonra Allah'ın izniyle arabaya marş basabiliriz.
Burada önemli olan bir hususu anlatacağım. Marş konumuna geliyoruz. Yaklaşık bir yirmi yirmi beş saniye hazır konumda bekleteceğiz. Sonrasında arabaya marş yapacağız. Marş yaptıktan sonra araba dört bin ya da beş bin devirlerde yaklaşık on saniye on beş saniye kendisini çalıştıracaktır. Siz kesinlikle hiçbir şey ellemeyeceksiniz. Bu işlem esnasında araba yavaş yavaş bin devire dokuz yüz devire doğru inecektir. Sonrasında Allah'ın izniyle arabayı rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. İşlem bu kadardır. Geçmiş olsun. Videonun başında Rolanti motoru bozuk olduğu zamanki halini göstermiştik. Arabayı çalıştırıyordu. Kendi kendine iki bin beş yüz devirde, iki bin devirlerde çalışıyordu. O sahneyi tekrar görelim. Rolanti motorunu taktıktan sonra arabayı çalıştırdığımız sahneyi de görebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi arabada bir dünya fark var. Uçurum var. Neden? Bir taraf bozuk, bir taraf sağlam. Bir taraf yanlış, bir taraf doğru. Bir taraf güzel, bir taraf çirkin. Mesela aslında bu kadar basit. Rabbim cümleten kazasız belasız hayırlı sürüşler versin inşallah. Temennim budur. Değerli izleyenlerimiz, videomuzu izlediğiniz için Opel Astra Türkiye Mahallesi olarak sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hayırlı günler dilerim. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Çok daha güzel videolarımız gelecektir. Görüşmek üzere.